Baba Torik.
Herkese merhabalar. Bundesliga otuz üçüncü hafta mücadelesinde Freiburg Köln'ü ağırlayacak. E, Freiburg ligde gerçekten e, son haftalarda gösterdiği performansla hepimiz hani mesetti diyebiliriz. Çünkü takım devre arasından sonra kan kaybetmişti ama ona rağmen takım oynadığı futbolu herkesi şaşırttı. Tabii bunda antrenörün katkısı çok büyük. Gerçekten yeni antrenörleri e, takıma çok büyük bir katkı verdi. E, ve güzel bir futbol oynayarak Köln, ay Freiburg buralara geldi. Şu an ligde rahat bir konumdalar. Düşme hattından da e, tamamen uzaklaştılar. E, artık düşme şansları da kalmadı. E, zaten yüksekler için de bir şansı yok. Tamamen bir e, hani ortada bir ekip oldu Freiburg. E, amaçsız bir ekip oldu. Köln ise şu an play-out sıralamasında on altıncı sırada bulunuyor. Eğer ligi böyle bitirirlerse e, Bundesliga ikideki üçüncü takımla e, mücadele edecekler ve onları kazanırsa bu ligde kalmaya devam edecekler eğer böyle bitirirlerse. E, o yüzden yani işi riske atmak istemeyecektir. Köln'lerde kazanmaya ihtiyacı var ama son haftalarda gösterdiği performans gerçekten kötü Köln'ün. E, yani kazanamıyorlar, puan alamıyorlar hatta. O yüzden Köln için işler kötü gidiyor diyebiliriz. E, takımdaki eksiklere bakacak olursak e, Freiburg'da Schuster Bat oynamayacak büyük bir olasılıkla. Köln'de ise Andrezinho oynamayacak deniyor. E, bu iki sakat takımı da çok etkileyeceğini düşünmüyorum ben. Önemli sakatlar olduğunu düşünmüyorum iki takım için. E, maçın yorumuna gelecek olursak ben e, Köln'ün galibiyete ihtiyacı olduğundan dolayı yani bu maçta kazanabileceğini düşünüyorum. Artık hani son iki haftaya girilirken artık takımın kazanması gerekiyor ve e, Freiburg'da çok da bir amacı olan bir ekip değil artık. Gerçi son dokuz maçtır yenilmeyen bir ekip ama yine de artık biraz daha rahatlamış olacaklardır diye düşünüyorum. O yüzden de sizlere maçta sürpriz bir Köln galibiyeti önereceğim. Hani Köln'ün galibiyetinin denenebilecek bir bahis olduğunu düşünüyorum bu maçta ben.
Baba Torik.